Yeni iki x bin iki yüz V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki gibi çok basit. Cleon'un ve benim kendi kanalıma abone olmak. Cleon kim diye soracak olursanız sağ üstteki kartlara, açıklamalar kısmına ya da yorumlar kısmına kendisinin linkini koydum. Cleon'un ve benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız. iki. Videoyu beğenmeniz, videoya videoyla alakalı normal anlamlı bir yorum yazmanız değerli dostlarım. Arkadaşlar bu arada V P çekilişine bir x bin iki yüz V P daha ekstra olarak ekliyorum. Açıklamaların en üstündeki linkinden Discord adresime katılarak Discord adresinde özel olarak yapmış olduğum ekstra bin iki yüz V P çekilişine de katılabilirsiniz emojiye tıklayıp. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber gerçek hayatta Valorant serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serinin önceki bölümlerini izlemek isterseniz kanalımda gerçek hayatta Valorant diye aratırsanız çıkar, yani gerçek hayatta bir şeyler, bıçaklar vesaireler alıyorum. Biliyorsunuz ki serimin bundan önceki bölümlerinde kelebek, karambit, yağmacı bıçak tarzında videolar yapmıştım. Bugünse başlıkta görmüş olduğunuz gibi Champions iki bin yirmi bir Karambit'i Skyway Store sağ olsun bana kendi elleriyle yolladı arkadaşlar. Kargo bana tam anlamıyla bir günde geldi. Hızlı kargo ile çalıştığı için teşekkür ederim. Şöyle kutusu Skyway Store diye burada yazıyor. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Kutu açılışını hızlı bir şekilde yapalım. Bu arada direkt olarak Valorant oynanış bölümüne geçmek istiyorsanız şuradaki bir yerlere tıklayarak geçebilirsiniz. Evet, kutumuzu açtık. İçerisinden tabii ki ne çıkacak arkadaşlar? Şöyle göstereyim sizlere. Champions iki bin yirmi bir Karambit bizleri karşılıyor. Normalde oyun içerisinde bu karambiti almanızın artık mümkünatı yok. Neden yok? Çünkü Champions iki bin yirmi bir Karambit iki bin yirmi bire özel olarak üretilmiş bir set arkadaşlar. Aynı zamanda bu bıçak Valorant'ta beş bin dokuz yüz elli V P iken Vandal ise sanırım iki bin altı yüz yetmiş beş mi ne V P idi. Set halinde aldığınız zaman da bildiğim kadarıyla altı bin üç yüze almış oluyordunuz. Yani bari Valorant'ta kaçırdım, gerçek hayatta alayım falan derseniz Skyway Store'un linklerini açıklamalara vesaire bırakmışımdır. Oradan gidip alışverişinizi yapabilirsiniz. Şöyle bak, görüyor musunuz arkadaşlar? on numara beş yıldız zaten, yani karambit. Hani çok da bir şey yok. Ee, sanırım şeyden plastik mikadan mı ne yapıyormuş? Yani dayanıklılık olarak herhangi bir şey dayanıklılığında bir problem yok. Gayet sağlam bir malzemeyle yapılmış. Evet, kutu açılışımızı yaptık. Şimdi Champions iki bin yirmi bir Karambit'le Valorant'ta görüşmek üzere.
An, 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 Para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Streams. Kein Chaos.
Evet, oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi de bana A'yı bıraktılar. Ben A'yı hiç sevmiyorum abi ama elimizde Champions Karambit'imiz varken Raze'imiz de var. Aynen, Raze seviyorum arkadaşlar oynamayı. Şöyle Gaia dostumu da aldım kardeşim. Yoluma baktım şekli.
Bomba dostum yolda.
Vurayım. It's a, it's a.
Dolduruyorum. Jeti indirdi.
Gel bro.
Yük kalmadı. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Biri indi. Can isteyen gelsin.
Bomba! Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be abi, daha ne kadar vurabilirim ki? Yapma be kanka be. Yani şu adama şu adamı şu turu saldık mı abi?
Ee, çok ee,
Oğlum adamlar bir C'ye gelirler var ya. Champions Vandal'ımla bir tane atarım. They're running A.
Spike yerleştirildi.
Bir vuralım ustam. Tamam, çok güzel.
Uh, one right.
Biri buradaymış lan.
İyileştirini buldum. Orada.
Vander.
Çanta yolda. Sön.
Bir düşman kaldı.
Of.
Nice.
Çok iyi be. Bro şunun ben bir altına geçeyim izninizle arkadaşlar. Şöyle. Ve geliyor tabii ki de Brimstone. Kralsın kral. <laughs> Süper değil mi abi? Harika bir bitiriş yok mu? Hatta Valorant'taki en güzel bitiriş. Benim için bu böyle. Daha sonrasında artık diğerleri gelir işte. Gaia gelir, Ejder gelir vesaire ama en iyi bitiriş bence bu. Abi direkt harita değişiyor lan. One A. Yeah, it's A.
Three eight.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Get short. To the left. Nice.
Maybe one more.
More long.
Çanta yolda.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Oh my god.
A short.
Daha da kalmadı.
Nice.
Abi Allah aşkına kanka gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya? Champions Karambit hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi bir alayım arkadaşlar. Beğeniyor musunuz, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Şu anda alabilme imkanınız olsaydı bunu mu tercih ederdiniz yoksa diğer bıçakları mı? Bunları bir yorumlarda hepinizden bekliyorum.
Çanta yolda.
Oman buradasın değil mi kanka? C T'ye T P attım. Biz de enayiyiz moruk, bunu yemeyeceğiz.
Oh.
Can you heal me?
Right. Short. No heal.
Çanta yolda.
H doesn't have heal.
Bir düşman kaldı.
Bunu da vuralım. R G X ver.
Spike C'de düştü.
Close raise.
Birazcık R G X oynayayım.
Yeter lan yeter!
Nice lan.
Çanta yolda.
Oh my.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Bro. Hadi bizi bir salla be Sage'im.
İndi.
O adam orada nasıl çıkıp vurdu lan onu?
Spike B'de düştü.
Ya. G G arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hemen diğer maçımıza geçelim.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe.
E, bir maç daha girdik. Bu maçımızda da tabii ki de Phoenix alacağız arkadaşlar. Çünkü bayılıyorum şu karaktere ya. Bak bundan bir önceki videomda benim Scream olduğumu bilmeyenler falan varmış.
Ayakta kalan
<laughs> Çocuk koşuyor lan. Çocuk koşuyor oğlum. <laughs>
Seni hiç alakadar etmez.
Bir olsun ustam. T P mi geldi lan? Ha yok, gelmemiş.
ayakta kalan son oyuncu.
Çocuk harbi yerinde durmuyor. Şimdi durdu. Helal lan sana Jet. Ekoları var ya, iki turda nasıl güzel topladın kardeşim benim.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bro şöyle bir flash alalım size beyefendi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Şöyle wall alalım.
Tertemiz.
Nice. Deli Pop Vandal'a benim ısınamamamdaki en önemli problem ne biliyor musunuz arkadaşlar? Deli Pop Vandal çok kalın abi. Yani normal bir Vandal görünümünde değil. Böyle yana doğru genişlemiş, açılmış. Bir de ucu içine doğru kaçıyor. Tövbe estağfurullah. Sorry sorry sorry. <laughs> Aa, inanılmaz takım ya.
Bir düşman kaldı.
Ama yapma o kardeşimsin. <laughs> Çocuk nasıl böyle Phoenix. <laughs>
İpleri bende. Hadi bakalım.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Şu kardeşimizi vuralım be. Bro şu kardeşimiz de bizim ikinci killimiz olabilir bence diye düşünüyorum.
Bariyer.
Aha Judge almış. Bak Judge tehlikeli ustam. Bizi Judge'la macla hiç uğraştırma. Nice guys.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Şu bir. Let's go. Bu da iki ustam. Daha da artık benim aim'ime çıkmazlar diye düşünüyorum. İnşallah yani. Yani sinirlendirmeyecek bizi be kardeşim. Aim'imizi ortaya... Ama aslında var ya iyi oluyor. Böyle rakip takımın bize laf atması vesairesi. Gel lan buraya. Operatör operatör almış lan. Oğlum seni var ya bak. Operatör falan alma. Elimde asil vandal var. dokuz tane kille ilk yarıyı kapatmış oluyoruz arkadaşlar.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Oğlum gelecek varsa vallahi kafasını buradan götürürüm ustam.
Hedef yerde. Gözlere...
E, nereye geliyorsun Reyna?
On A, on A.
Şu hemen trade'ini alalım. Takım arkadaşın. Takım arkadaşın trade'ini almak önemli bir şeydir.
Bir düşman kaldı.
Bir flash. Adam yok, hemen ultimizi alalım. Oh. Bizim şey işte operatör oynuyor kardeşim benim be. Erkek Sage be.
Allah Allah. <laughs>
Hadi biraz hareket. Yakar.
Eee?
One is long.
Aha! Vallahi yaptım lan. <laughs> Vallahi koşarak sıktım aga.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dikkat.
Ara beni. Allah!
Bir düşman kaldı.
Ohoho!
Hop. Sen nereye?
Champions Karambit'in gücü adına koşuyorum. <laughs> Evet, rakip takımdaki Jet bizi bayağı bir sinirlendirmişti. Ve tabii ki de kardeşimizi hiç affetmiyoruz.
Kalkıyordu çünkü. Biraz da sertti ve sıcak.
Madem oynamak istiyorsun.
Dikkat.
Abi efendim.
Yakar.
No.
Bro kendinize çok iyi bakın.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yalnız hocam bak maçı kazanalım ha.
Bir düşman kaldı.
N T. Ve işte o an geldi. Champions Karambit'in parladığı an arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir karambit. Oğlum şunun güzelliğine baksana bro. Of, çok iyi parlıyor ya.
Bir düşman kaldı.
Siz de gaza gelin. Gaza gelmek istiyorsanız Berk Yüncü izleyip maça girip bir tane kill'le maçı siz de kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Yes, G G V P guys. Tabii ki de M V P'mizi olmuşuz. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle gerçek hayatta Champions iki bin yirmi bir karambit alıp oynadığımız güzel mi güzel videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Biliyorsunuz ki her gün saat altıda yeni video yayında. Aynı zamanda üç x bin iki yüz V P çekilişi var. İki tanesi YouTube özel, bir tanesi Discord özel. Cleon'un kanalına ve benim kanalıma abone olduğunuz zaman ve diğer şartları yaptığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Cleon'u da hızlı bir şekilde bin abone yapalım değerli dostlarım. Onun kanalına da gidip abone olursanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.